Günlerden Bir Gece Yazan Cahit Efkan Akgül Seslendiren Nisan Kumru Edebiyat Ortamının 2021 Öykü Yıllığından Bunaltıcı bir yaz akşamı. Küçük odadaki kanepede uyuyakalmışım. Sokaktan gelen tıkırtıları açıyorum gözümü. Kaç saattir uyuyorum farkında değilim. Saate bakmak için telefonu elime alıyorum. Şarjı bitmiş. Gecenin üçte biri geçmiş olmalı. Odadan çıkıp saate bakamıyorum. Karımla kavgalıyız. Ayrı odalarda yatıyoruz. Perdeyi aralayıp sesin nereden geldiğine bakıyorum. Yolun ortasında bir araba durmuş. Lacivert eski model bir kartal. Bütün kapıları açık. Bir adam karşı kaldırımdaki çöp konteynerının yanına atılan poşetleri karıştırıyor. Aceleyle ve hırsla. Atılanlar çöp değil belli ki. Büyük siyah poşetlerden çıkardıklarına bakıp bakıp çöplüğe doğru savuruyor. Bir şeyler arıyor gibi. Poşetlerden seçebildiğim kadarıyla kazaklar, gömlekler, kutular, askılar, kitaplar, defterler çıkıyor. Arada adam bulunduğum pencereye bakar gibi olduğunda perdenin arkasına gizleniyorum. Sokağa başka bir araba giriyor. Lacivert kartal yolu kapattığı için duruyor. Adamın arabaya binip yol vermesini bekliyor. Adam bu sefer hiç acele etmeden poşetlerden bir iki eşyaya daha bakıyor ve fırlatıyor. Yavaş adımlarla arabasına doğru yürüyor. Kapıları bir kaplumbağa ağırlığıyla tek tek kapatıyor. Diğer arabadaki adam hiçbir müdahalede bulunmuyor. Ne selektör yapıyor ne korna çalıyor. Gecenin bir yarısı başını belaya sokmak niyeti yok anlaşılan. Kartal ters yöne giderek yolu açıyor. Diğer araba geçip gittikten sonra eski yerine dönüyor. Adam tüm kapıları açıyor. Bütün kapıları neden açtığını anlam veremiyorum. Poşetlerin içerisinde sanırım kendi işine yarayacağını düşündüklerini arabanın arka bagajına istifliyor. Belki de eşyalar ona ait. Belki o adam da benim gibi karısıyla kavga etmiştir ve karısı eşyalarını sokağa atmıştır. O da birkaç parça eşya seçip kendi yoluna devam edecektir. Koskoca kartal eşyaların hepsini arabaya sığdırabilir. Eşyalar ona ait değil demek ki. Bulunduğum odanın kapısını ses çıkarmadan açıyorum. Yatak odasının kapısı kapalı. Karım ne zaman kavga etsek yastığımı kapının önüne atar. Yatak odasının kapısını hırsla çarpar ve kilitler. Ben de küçük odadaki kanepede gecelerim. Bu onun senden nefret ediyorum, uzun sürede barışmaya niyetim yok deme şeklidir. Eğer yastıkları kapının önüne atıp kapıyı aralık bırakırsa bu da senden şimdilik nefret ediyorum ama gelip gönlümü alırsan barışabilirim deme şeklidir. Koridor karanlık. Ayaklarımı yere sürterek ilerliyorum mutfağa doğru. Bir bardak su içip yerime dönüyorum. Perdeyi araladığımda lacivert kartal hareket etmiş gidiyor. Darma duman olmuş eşyaların üzerine birkaç kedi gelip kurulmuş. Çöpün yanındaki ağaçtan bir kedi daha iniyor poşetlerin üzerine. Orada bir ağaç olduğunu şimdi fark ediyorum. Ne ağacı olduğunu da bilmiyorum. Cılız yol kenarına dikilen ağaçlardan. Babam bugünün çocukları üzümü, buğdayı ve ağaçları tanımadan büyüyor derdi. Yaşım otuzu geçti, ne ağaçları tanırım ne de balık isimlerini bilirim. Lisedeyken şiir ve öykü yazmaya heves etmiştim. Edebiyat hocamız dersin birinde bir edebiyatçının ağaçları ve balıkları tanımayan biri öykü ve şiir yazamaz minvalinde yazdığı bir metni okumuştu. Ben şehirde apartmanlarla dolu bir mahallede doğup büyümüştüm sitelere dikilen süs ağaçlarından başka bir ağaç tanımadım. Balık dersen deniz olmayan bir kentte büyüyüp de alabalıktan başka balık bilmeyen bir çocuktum. Edebiyat hocama da bu cevabı verebilseydim keşke o zaman. Hazır cevap bir insan olmadım hiçbir zaman. Karımla kavga ederken bile o kapıyı çarpıp çıktıktan sonra keşke şunu da söyleseydim diye içim içimi yer. Saatin kaç olduğunu merak ediyorum. Telefonu açma şansım yok. Şarj aleti de yatak odasında. Çocukken kendi kendime icat ettiğim bir oyun geliyor aklıma. Saati tahmin etme oyunu. Ne zaman gecenin bir yarısı uyansam kendimce bazı bilgileri toplar değerlendiririm. Ayın gökyüzündeki konumuna, sokaktan geçen arabaların yoğunluğuna ya da belli saatlerde geçtiğini bildiğim işçi servislerine bakarak saatin kaç olduğunu anlamaya çalışırdım. Çoğunlukla da 1-2 dakikalık farkla tuttururdum saati. Şimdi de aynı oyunu oynuyorum kendimce. Köşedeki kıraathane 0-0'da kapanmış oluyor. Çöp konteynerının içi boş. Belediye işçileri 0-30'da alıyorlar bizim sokağın çöpünü. Ana caddede trafik yoğunluğu sıfır geçince azalır. Tek tük işçi servisleri ve kamyonlar geçer. Bir de karşı apartmanın dördüncü katında emekli Hüseyin abi vardır. 2.30'da son çayını içip yatmaya gider. Bütün bu bilgileri alt alta koyduğumda saatin en az 03 olduğunu tahmin ediyorum. Bir süre sonra gencin biri geliyor eşyaların olduğu yere. Karıştırmaya başlıyor o da. Sağa solu kolaçan ediyor. Bir ayakkabı kutusu çıkıyor poşetlerin birinden. İçini açtığında bir spor ayakkabı buluyor. Sevinçle havaya kaldırıp sallıyor. Sokağın sonunda bekleyen arkadaşını o an fark ediyorum. Karanlığın içinden bekçi düdüğünün sesi gelince elindeki ayakkabıyla kaçıyor. Bir süre sonra bekçi de çöp konteynerının yanında bitiyor. Her yana saçılmış eşyalara bakıyor. Yolun ortasında olanları da ayağıyla kaldırım kenarına doğru attırıyor. Yoluna devam edecekken duraklıyor bir anda. Eşyaların arasından bir şey çarpıyor gözüne. Etrafı kontrol ediyor ve poşetlerden birini çekip alıyor. İçinden parlak bir şey çıkıyor. Elinde evirip çeviriyor. Ben cebine atacağını düşünürken çöpün içine fırlatıyor ve düdüğünü öttüre öttüre sokağın karanlığında kayboluyor. Bekçi gözden kaybolunca biraz önceki genç yine geliyor çöpün yanına. Eşyaları hallaç pamuğu gibi savururken kediler etrafa kaçışıyor. İşine yarar bir şeyler bulmaya çalışıyor. Eline bir defter geçiyor. Derken ezan sesi yükseliyor minarelerden. Genç ezanı duyar duymaz elindeki defteri fırlatıp oradan kaçarcasına uzaklaşıyor. Cami cemaatine yakalanmama niyetinde olduğunu anlıyorum bu kaçıştan. Gözüm elinden fırlattığı deftere odaklanıyor. Turuncu kapaklı bir ajanda olduğunu anlar anlamaz odadan fırlayarak çıkıyorum. Apartman merdivenlerine üçer beşer atlayarak iniyorum. Ellerim titreyerek ajandayı yerden kaldırıyorum. Sabah namazına giden birkaç ihtiyar bana deliymişim gibi bakıyorlar. Ajandanın askerde tuttuğum günlükler olduğunu anladığım an Çöpün yanına atılan eşyaların da benim eşyalarım olduğunu anlıyorum. Elimde sımsıkı tuttuğum ajandayla merdivenleri üçer beşer çıkıyorum. Nefes nefeseyim. Hırs ve öfkeyle eve girip yatak odasına koşuyorum. Kapı kolunu tuttuğum anda boşluğa düşüyorum. Kapı açılıyor. Kapının kilitli olmadığının şokunu yaşarken gardırop kapağının açık, bana ve karıma ait bölmelerin boş olmasıyla dizlerimin bağı çözülüyor. Saatin kaç olduğunu ve karımın beni ne zaman terk ettiğini bulanık zihnimle hesaplamaya çalışıyorum. Cahit Efkan Akyol'un Günlerden Bir Gece adlı öyküsünü dinlediniz.